Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 15 Mart Cumartesi günü açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de teraziler. Yüreğiniz şişmiş. Bir şeye çok üzülmüşsünüz. Koşa koşa birine bir şey iade ediyorsunuz. Gelen hediyeyi mi ya da farklı bir şeyi mi koşa koşa bir şeyler çözmeye gidiyorsunuz siz. Üstünüze bir leylek konmuş sanki. Bayram sonra tadını çıkartacağınız çok güzel şeyler var. Aile bağlarınızda çok sıkılıklar olacak. Vazgeçilmez olmak istiyorsunuz artık. Yani karşınızdaki kişinin kararlı olmasını istiyorsunuz. Vazgeçilmez olmanızı istiyorsunuz. Kararlıysa beni bırakmasın istiyorsunuz. Ve o kararlılığını da gösterecek o kişi size. Bırakmayarak. Senin istediğin zaman bitemez diye. Senin istediğin zaman bitiyor mu diye söyleyecek size. Yani siz bitirmek isteseniz bile sizi kararlı şekle sokacak karşınızdaki kişi. Ben istiyorum bitemez diye. Aslında bitemez diye işte biraz daha sevgiyi arttıracak. İşlerinizi, güçlerinizi toparlayacaksınız. Size iki kişi bir kapıyı açacak. İş kapınızı, kariyer kapınızı. Cebinizden oluk oluk bir para çıkıyor. Sanki ayağınızın altına kızağı koymuşlar. Sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyorlar ama alnınızın akıyla büyük bir iş çıkartacaksınız. Hiç de kaydıramayacaklar. Aslında o etrafınızdaki kalbi kötü kişilerden kurtulacaksınız. Gözyaşlarınız kurumuş ağlaya ağlaya, içinize ata ata. Su akacak, yolunu bulacak ve güzel gelişmeler olacak hayatınızda. İki elinizde iki çanta çıkmış. Dolduracaksınız ne varsa. Sizin yardımınıza birileri yetişecek. Maddi manevi.
Sizi çaresiz bırakmayı da seviyorlar. Ama mutlaka ikinci, üçüncü şıkkınız olacak sizin. Sıkıp boğmamaya çalışıyorsunuz karşınızdaki kişileri. Bir düşüneyim diyecekler karşınızdaki kişiler. Yani bir şeylere, sizin söylediğiniz şeylere bir düşüneyim diyecekler. Aldığınız yaraları saymıyorsunuz bile, maddi manevi. Hep önünüze bakıyorsunuz siz. Bakmaya da devam edeceksiniz. Yani geçmiş sizi üzüyorsa onlara bakmıyorsunuz zaten. En sevdiğiniz kişiye sizi kaybettirmişler. Yani bırakmanızı istemişler ve bırakmışsınız ama çok üzgünsünüz. Başkalarının etkisi yüzünden bırakmışsınız. Belki şimdiki aklınız olsaydı bırakmazdınız onu. Tek bir tartışmanız bile olmamış. Sizin evlenip evlenmediğinizi çok merak ediyorlar. Ağzınızdan böyle bir baklayı çıkarttırmaya çalışacaklar. Çok dikkatli konuşacaksınız. Hayatınız boyunca iki kişi sevmiş sadece sizi. Biri çok geçmişte, biri yakında olan bir kişi. Birinden çok zarar görmemişsiniz ama o ikinci kişiden birazcık zarar görmüşsünüz, maddi ya da manevi. O iki kişiden başka çok fazla kişi sizi çok sevmemiş. Hep bitmiş gitmiş yani, çok fazla uğraştırmamış sizi ya da siz uğraşmamışsınız. Eşyalarınız toplu, heyecanlı bir bekleyiş var. Bir taşla iki kuşlar vuracaksınız yani maddi manevi. Sizle görüşmek isteyen biri var. Mesajını atacak, telefonla arayacak gibi sizi. Kendinizle gurur duyacaksınız.
Cepten yiyorsunuz. Şu an çok biriktirdiğiniz paralar da kenardan köşeden tırtıklanıyor. Siz oturduğunuz yerden hiç memnun değilsiniz. Yani çok fazla dedikodu var bulunduğunuz yerde. Bilinçli olarak görüşmüyorsunuz gibi. Sizde bir üstün, yani kendinizi üstün görme gibi bir şeyler var. Ama aklınıza güveniyorsunuz. Ama işinize, ama yatırımlarınıza, ama düşüncelerinize. Yani onu kendi içinizde saklıyorsunuz. Başkalarına gösterdiğiniz yok. Ama üstünlüğünüz var. Yani içinizde o üstünlük bir şeyini bazıları anlıyor, bazıları anlamıyor ama içinizde var. Benim yerim burası değil diyorsunuz. Ya da aşağıları kabul etmiyorsunuz. Ya da yokluğa tahammülünüz yok. Ya da ezilmek istemiyorsunuz. Her defasında terk ediyorsunuz. Gene sizi geri geri dönüyorsunuz. Ya siz ya da o. Terk eden sizsiniz. 15 güne kadar bir müjdeyi duyacaksınız. 15 gün. Kafanız çok dolu. Gelmek istediğini söyleyip ama gelemeyen biri var karşınızda. O da o maddiyattan dolayı. Gelemiyor. Yola gitmek birazcık daha sizin içinizi rahatlatacak. Evet, birazcık sabırsızlığınız var. Size gelen fırsatları belki kabul etmeyebilirsiniz. Belki arkadaşınıza yönlendirebilirsiniz. Çünkü sizin bir güvendiğiniz bir şeyler var ya da kendi kan bağınızda olan kişilere yönlendirme yapabilirsiniz. <coughs> Bu fırsatları birilerine değerlendireceksiniz.
Bir hazırlık var, bir koşuşturma var sizde. 4 kişi yardıma gelecek size. Birini yemeğinizi yapacak, biri kalabalık gelecek çünkü haneye. Biri temizliğinizi yapacak, biri ütülerinizi yapacak, biri bahçelerinizi temizleyecek. Müstakil bir evde oturuyorsunuz ve yardıma gelecekler. Belki de yardımcılarınız gelecek parayla. Tuttuğunuz kişiler de olabilir. Önemli bir kalabalık var çünkü önünüzde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.